Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi'adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha ve tesbihatiha ve tekbiratiha amin. Esselamu ala men ittaba'al huda vel melamu ala men ittaba'al heva ala Resulina Muhammedin salavat. Bugün Allah izin verirse Kastamonu lahikasından bir mektuptan bir parça okuyacağız inşallah. Bu lahikalar ehli hizmet olan, dava adamı olan, iman ve Kur'an hakikatlerini insanların kalplerine nakşetme hissini taşıyan, böyle bir endişeyle iman Kur'an hizmetlerini yapan insanlara güzel yol gösteren prensipleri havidir. Lahikalar bir trenin rayları gibidir. İman hakikatleri ise bir trenin kendisi gibidir. Bu ikisinden birisinde bir problem varsa sıkıntı olur. Çok kişi var ki iman hakikatlarında ya da ilmi meselelerde çok ileri seviyede olabilir. Ama bu ahir zamanda nasıl hizmet edilir? Ondan sonra nasıl hizmet etmekle kendimizi muhafaza edebiliriz ve hizmetlerimizin izzetini düşürmeyebiliriz meselesini eğer bu mektuplardan almamışsa, bu usulü öğrenmemişse o zaman Allah muhafaza hem kendisine hem de sahip olduğu davasına zarar verebilir. Bu noktada mazide çok kötü örnekler de olmuştur. Yani sadece bu iman esaslarını ilmi manada almış, hem kendisine hem başkalarına evet anlatmaya gayret etmiş ama bu usulü elde etmediğinden dolayı da ciddi manada Allah muhafaza zarara uğramış, trenini devirmiş insanlar ve cemaat diye bilinen gruplar olmuştur. İşte burada Üstadımız Ayet-i Kübra'nın ehemmiyetini anlatıyor bu mektupta. İmam Ali Efendimiz ve bil ayatil kübra eminni minel fecat diye geçen bir ifadesi var Cercerutiye'de. Ya Rabbi Ayet-ül Kübra'nın hürmetine beni her türlü sıkıntıdan muhafaza eyle. Kur'an-ı Kerim'de Ayet-ül Kübra olarak bilinen ayet var. Bu Ayet-i Kübra'yı kastettiğini biz anlıyoruz ama yine de Üstadımız ahir zamandaki bu Asa-yı Musa dediğimiz, Ayet-ül Kübra dediğimiz eserleri de İmam-ı Ali Efendimiz Cenab-ı Hakk'ın göstermesiyle, ihsanıyla, ikramıyla görmüş ve bunlara da parmak basıyor diyor.
Üçüncü nokta, aziz kardeşlerim, çok defa kalbime geliyordu. Neden İmam Ali radıyallahu anh Risale-i Nur'a ve bilhassa Ayetü'l-Kübra Risalesine ziyade ehemmiyet vermiş diye sırrını beklerdim. Lillahil hamd ihtar edildi. İnkişaf eden o sırra şimdilik yalnız kısa bir işaret ediyorum şöyle ki. Risale-i Nur'un mümtaz bir hasiyeti, özel bir hali, bir vaziyeti, imanın en son ve en külli istinat noktasını kuvvetli ve kat'i beyan olduğundan bu hasiyet Ayetü'l-Kübra Risalesinde fevkalade parlak görünüyor. Yani Risale-i Nur ne yapmaya çalışıyor? İman esaslarının en nihai mertebesini, en son mertebelerini anlatmaya gayret ediyor. Yani bir insanın şu kainattan iman cihetiyle alabileceği ne kadar cevher varsa Risale-i Nur bunlardan bahsediyor. Her şeyde Cenab-ı Hakk'ın rahmetini, Cenab-ı Hakk'ın izzetini, Cenab-ı Hakk'ın kudretini, Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarını bu manada göstermeye çalışıyor. Ondan sonra sıfatlarını Cenab-ı Hakk'ın insanlara okutturuyor Ayetü'l-Kübra. Mesela semavata bak diyor. Yıldızlar, gezegenler, uydular, sistemler, galaksiler, hiçbirisi Cenab-ı Hakk'ın koyduğu kaide ve kuraldan, o kanundan kaçamaz. Yani menfi bir iş yapamıyor. Yörüngesini terk edip kendi başına buyruk iş yapamıyor. Elbette bütün bunlar neyi gösteriyor? İşin başında kuvveti ve kudreti, ilmi ve iradesi sonsuz olan bir zatın varlığını gösteriyor diyor üstadımız. Elbette bunları o kadar geniş, o kadar güzel, o kadar mukni bir şekilde, ikna edici bir tarzda anlatıyor ki insanlar bunu ne yapıyor? Güzel bir şekilde karşılayıp kabul ediyor elhamdülillah. Buna beraber iniyor cevvi semaya, yani hava atmosferine, atmosfer tabakasına iniyor. Buradaki gazların orantılı bir şekilde yayılması. Mesela azot %78, oksijen %21, sairler %1. Şayet oksijen %21'den %23, %25 seviyelerinde olmuş olsaydı bir küçük ateş, bir şimşek çakması büyük yangınlara vesile olabilecekti. Ya da daha az olmuş olsaydı %15, %16 gibi, o zaman daha farklı sıkıntılara menfi manada kapı açılacaktı. İşte bunu %21 seviyesinde tutan bir hikmet elbette hakim bir Rabbi, bir ilahı gösterir manasında anlatıyor. Peki karbondioksit devamlı artıyor. Niye? Çünkü canlılar, hayvanlar ve insanlar karbondioksit veriyor. Peki o zaman niye denge bozulmuyor? Çünkü o karbondioksiti tekrar oksijene döndüren Nebatat var, bitkiler var ve denizin yüzeyleri var. Allah onlarla da ciddi manada bir temizlik ameliyesi yapıyor ve gazat-ı muzurra dediğimiz muzır gazlardan bu manda havamızı Cenab-ı Hak temizliyor. Bununla beraber yağmurun gelmesi, ondan sonra gök gürültüsünün bu manada devamlı gürlemesi, ondan sonra şimşeklerin çakması Cenab-ı Hakk'ın hikmetini, Cenab-ı Hakk'ın ilmini ve kudretini gösteriyor diyor ve bunların ispatını yapıyor. İniyor ormanlara, ondan sonra baharlara, ondan sonra deniz dibine, denizin yüzeyine ve bu manadaki bütün şeylere, kainattaki faaliyetlere nazarımızı gezdiriyor ve Cenab-ı Hakk'ın varlığını, birliğini bize okuturuyor. Ayetü'l-Kübra dediğimiz bu. Kur'an-ı Kerim'de deveden bahseder, ondan sonra güneşten bahseder, aydan bahseder, geceden gündüzden bahseder. Mesela en büyük surenin ismi Bakara'dır. Ondan sonra işte Neml suresi var, Ankebut suresi var. Ondan sonra bu manadaki şeyler var. Dolayısıyla bütün bunlar ne içindir? Bütün bunlar Cenab-ı Hakk'ın varlığını ve birliğini gösteren alametleri insanlar gafletle ve ülfetle, yani alışılmışlık perdesiyle kıymetini, güzelliğini göremediğinden dolayı bunları Kur'an-ı Kerim bize okutturuyor. Yani o ülfet dediğimiz perdeyi yırtmakla arkasında Cenab-ı Hakk'ın varlığını, birliğini, ismini gösteriyor. İşte Kur'an-ı Kerim'in vermek istediği o mesajı bu asrın insanların anlaması için anlayabilecek bir düzeyde ispatla, ondan sonra ikna metoduyla ortaya koyan bir eserle baş başayız elhamdülillah. Allah'ın bize ciddi bir ihsanıdır. Ondan sonra peygamberlerin alemine giriyor. Onlar ne anlatıyorlar? İnsanlık alemine giriyor. Ne anlatıyorlar? Evliyaların, alimlerin medreselerine, tekkelerine giriyor. Onlar ne anlatıyorlar? Bütün bunlar hepsi bir meselede ittifak etmişler ki La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur meselesini anlatıyorlar. Şimdi üstadımız bu Ayetü'l-Kübra dediğimiz Risale'nin başında aldığı ayet-i kerimeyi isterseniz bir okuyalım. Bu ayet-i kerime de mevcudatın, mahlukatın Allah'ı tesbih etmesi, noksan sıfatlardan münezzeh olduğunu ilan etmesi, kendi lisanı haliyle Allah'ın varlığını, birliğini, isimlerini, ondan sonra noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarıyla muttasıf olduğunu ilan ettiğini ifade eden bir ayet-i kerime. Ve bu Ayetü'l-Kübra dediğimiz 7. şuanın başında da üstadımız bu ayet-i kerimeyi alıyor ve bütün Ayetü'l-Kübra bunun adeta bir tefsir hükmüne geçiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Tusebbihu lehu's semavatu seb'u vel ard. Semavat 7 kattır. 7 kat semavat ve arz Allah'ı tesbih eder. Ve men fihinne, ve içindeki şeyler de.
Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Zaten hiçbir şey yoktur ki Allah'ı tesbih etmemiş olan hiçbir şey yok. Her şey Allah'ı tesbih eder. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Allah'ı tesbih eder, tahmid eder, hamd eder. Fakat ve lakin la tefkahune tesbihahum. Fakat siz onların tesbihlerini anlamıyorsunuz, okumuyorsunuz. Yani güneşin orada direksiz durması ve dünyaya bir lamba, bir ışık hükmünde, bir soba vaziyetinde iş yapması ve hizmetkarlık etmesi ancak insanı bilen, hayvanı ve bitkileri bilen, yaratan ve onlara şefkatli olan ve gücü, kudreti de o güneşi orada durdurmaya yeten bir ilahın, bir Allah'ın faaliyetidir diye ne yapıyor? Tesbih ediyor. Neyle? Lisan haliyle. Ey insan bunu niye bilmiyorsun? Niye okumuyorsun manasında bize ders veriyor. İnnehu kâne halimen gafura. Şüphesiz Allah halimdir ve gafurdur. Sadakallahul azim. Şimdi burada okuyoruz tekrar. Ve bu acip asırda mübareze-i küfür ve iman en son noktayı istinada sirayet ederek ona dayandırıyor. Demek ki iman ve küfür mücadelesi bu asırda adeta pik yapmış. Adeta noktayı müntehaya ulaşmış. Yani küfür bütün ordularıyla saldırma başlıyor. Fenni kullanıyor. İttifakı kullanıyor. Ondan sonra bilimselliği kullanıyor. İnsanları, Müslümanları içeriden perişan etmeyi kullanıyor. Bütün silahlarıyla donanmış ve geliyor. İşte komünizm dediğimiz, Siyonizm dediğimiz, ondan sonra sosyalizm dediğimiz, ondan sonra Darwinizm dediğimiz, bütün bunların hepsini topladığımız vakit bakıyorsunuz ki muazzam organizeli faaliyetler var. Ve bunlar ehli imanın imanını çalmak, müminleri meyus etmek, ümitsizliğe düşürmek için var güçleriyle çalışıyorlar. Mesela nasıl ki gayet büyük bir meydan muharebesinde ve iki tarafın bütün kuvvetleri toplandığı bir sahrada iki tabur çarpışıyorlar. Şimdi üstadımız bir misal veriyor. İki tabur var. İslam ordusu, küfür ordusu. İslam tek millettir, küfür de tek millettir. Biz milleti İbrahimiye'deniz inşallah. Onlar da birleşmişler. Biz milleti İbrahimiye'yi, milleti İslamiye'yi batırmaya çalışacağız diye dava ediyorlar. Ve bakıyorsunuz ki Müslüman devletlerin çökmesi, ondan sonra Müslümanların adeta ümidinin tükenmesi ve müthiş bir yese ümitsizliğe girmesi onlar için de ayrıca işi hafifleten unsurlar olmuştur.
Kur'an'ın etrafındaki surlar kırılmış ve yıkılmış bir vaziyette. Ki üstadımız buna değiniyor. Ararat Dağı denilen Ağrı Dağı'nın altındayım annemle beraber. Birden o dağ infilak etti. Dağlar büyüklüğündeki taşları dünyanın her tarafına dağıttı. Baktım merhum annem, validem yanımdadır. Dedim ana korkma, Allah'ın işidir bu. Allah hakimdir, Allah kadirdir. Elbette Cenab-ı Hak bizi zayi etmeyecek dedim. Sonra birisi orada vuku buldu ve amirane bana dedi ki icazı Kur'an'ı beyan et diye. İşte üstadımız o manevi ortamda o büyük zat kimse ona verdiği o emri küçüklüğünden beri almış. Kur'an sönmez ve söndürülemez manevi bir güneş hükmünde olduğunu bütün dünyaya ilan edeceğim ve ispat edeceğim diyerek o küçük yaştan hayatının adeta plan ve programını çiziyor Bediüzzaman Hazretleri. Şimdi burada bir misal veriyor. İki tane ordu var. Küfür ordusu, iman ordusu. Ama ikisi de bütün kuvvetlerini toplamış ve adeta o savaş ve harp meydanına getirmişler. Düşman tarafı en büyük ordusunun cihazat-ı muharibesini, tahrip edici cihazlarını, silahlarını kendi taburuna imdat ve kuvve-i maneviyesini fevkalade takviye için her vasıtayı istimal ederek, kullanarak ehli iman taburunun kuvve-i maneviyesini bozmak ve efradının tesanüdünü kırmak için her vesileyi kullanır. Yani küfür ordusu bu zamanda bütün silahlarını, tahrip edici bütün adeta güçlerini toplamış ve düşmanı dağıtmak üzere, yok etmek üzere, mahvetmek üzere planını kuruyor. Ehemmiyetli bir istinadgahını kendine temayül ettirerek, ehemmiyetli bir dayanak noktasını kendine yönlendirerek ihtiyat kuvvetini dağıtır. Müslümanlar maalesef ehli küfür gibi düşmeye başlamış arkadaşlar. Müslümanlar maalesef ehli küfür gibi davranmaya başlamış. Faaliyet ve hareketlerini ehli küfür gibi bu manada adeta maalesef hayatına tatbik etmeye başlamış. Kendisi müminim dediği halde o söz ağzında kalıyor. Sadece diline mahsus kalıyor. Kalp sıkıntılı, vicdan perişan, ruh mahvolmuş bir vaziyette. Günahlar her tarafımızı dikenler gibi kanatıyor ve her tarafımıza batıyor. İmansızlık her tarafta kol gezmeye başlamış. Ve bu bir moda suretinde herkese, her eve sirayet etmeye, oraya da güç vermeye başlamış, boyalamaya başlamış yani.
Müslüman taburunun her bir neferine karşı cemiyet ve komitecilik ruhuyla mütesanit bir cemaat gönderir. İşte bu asır cemaat zamanıdır meselesi maalesef ehli küfür tarafından daha iyi anlaşılmıştır. Ehli küfür cemaatlerle, cemiyetlerle, izimlerle, ondan sonra dernekler, vakıflar ve çeşitli teşekküllerle bir araya gelerek rahat organize olabiliyor. Dolayısıyla bir sınıfa girdiğimiz vakit 3 kişi bir sınıfa girdi, 40 kişi mesela ve bu 40 kişinin birbirleriyle kopuk olduklarını farz edelim. Bu 3 kişi 40 kişinin tamamını perişan edebilir. İstedikleri gibi dövebilirler. İstedikleri gibi zarar verebilirler. Bunlar artık 40 kişi değildir. Bunların her birisi ayrı olduğundan dolayı bir kişidir. 3 kişi o bir kişiyi rahat bir şekilde dövebilir. İşte Müslümanlar, biz Allah'ın kullarıyız. Biz Kur'an'ın talebesiyiz. Biz Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetiyiz diye güzel bir şekilde omuz omuza verseler, birlik ve beraberlik içerisine girebilseler ve bağlansalar birbirlerine, o zaman ehli küfür Müslümanlara şimdi verdiği zararı rahat bir şekilde veremez. Aynı şekilde Müslümanlar kulluğun şuuruna erdikleri vakit ehli küfrün onlara tasallutu bu kadar kolay olamaz. Bütün kuvve-i maneviyesini mahvetmeye çalıştığı bir hengamda Hızır gibi biri çıkar o tabura der. Şimdi ehli küfür bütün cihazat-ı muharibesini, bütün ordusunu toplamış, alemi İslam'ı mahvetmeye doğru gelmiş. Ama bütün ordu, yani küfür ordusu bir tek şahsa karşı yönlendirecek şekilde çalışmalar yapıyor. Bir ordu, bir fert. Belli ki burada kim kaybedecek? Fert kaybedecek. Ama burada ehli iman meyus olmaya başlıyor. Kuvve-i manevisini kaybetmeye başlıyor. İşte böyle bir zamanda Hızır gibi biri çıkar o tabura der. Meyus olma, ümitsiz olma ey mümin. Biz de buradan sesleniyoruz. Ey Müslüman, ey mümin, ümitsiz olma. Senin öyle sarsılmaz bir noktayı istinadın, öyle sarsılmaz bir dayanak kuvvetin Allah. Biz Allah'a güvendikçe, Allah'a itimat ettikçe, Allah'ın rahmetinden ümit kesmedikçe Allah bizi muvaffak edecek. Bütün dünyanın sultanı O'dur. Her şeyin dizgini Onun elinde. Her şeyin anahtarı Onun yanında. Her şeye gücü yeten Allah'tır. Bütün dünyadaki güçler toplansa Cenab-ı Hakk'ın kuvvetine, kudretine nispeten sıfırdır. Dolayısıyla biz bunu kaybettiğimiz için ehli küfrü çok yukarılarda görüyoruz. Ehli imanı da çok aşağılarda maalesef görebiliyoruz. İşte Hızır gibi bir zat bize bunu söylüyor. Senin öyle sarsılmaz bir nokta istinadın, öyle mağlup edilmez muhteşem orduların ve tükenmez ihtiyat kuvvetlerin var ki dünya toplansa karşısına çıkamaz. Bütün dünya toplansa bizim karşımıza çıkamaz. Niye? Elimde Kur'an var.
Elde Kur'an gibi bir bürhan hakikat varken münkirleri ilzam etmek için gönlüme sıklet mi gelir? Yani bir bürhan hakikat var elimde. Kur'an gibi bir dayanak var elimde. Kimse benim imanıma zarar veremez ki. Kimse benim düşüncemi menfileştiremez ki. Ama Kur'an sadece muhterem bir vaziyette evimde astığım bir ilahi kitap hükmünde ise alıp onun manasını, bana vermek istediği mesajını okumuyorsam o zaman o Kur'an bana ne yapsın? İlaç buzdolabında duruyor, ilaç rafta duruyor, ben hastalıktan kıvranıyorum. O ilacı bünyeme almadıktan sonra bana ne yapsın? Senin şimdilik mağlubiyetinin bir sebebi bir cemaate ve bir şahs-ı maneviye karşı bir neferi göndermenizdir. Tek tek yaşıyoruz. Çalış ki her bir neferin istinat noktaları olan dairelerinden manen istifade ettiği kuvvetli kuvve-i maneviye ile bir şahs-ı manevi ve bir cemiyet hükmüne geçsin dedi ve tam kanaat verdi. Aynen öyle de. Ehli imana hücum eden ehli dalalet bu asır cemaat zamanı olduğu cihetiyle cemiyet ve komitecilik mahiyesiyle bir şahs-ı manevi ve bir ruhu habis olmuş. Yani ehli küfür artık cemaatle geliyor. Ehli küfür bütün gücünü birleştiriyor. Ehli küfür zahiren dışarıda ayrı gibi görünse de içeride hep kafa kafaya vermiş, İslam kalesini nasıl yıkarız diye çalışıyor ve uğraşıyor. Müslüman alemindeki vicdan-ı umumi ve kalbi külliyi bozuyor. Bizim vicdanımızı, kalbimizi günahlarıyla, vesveseleriyle, şüpheleriyle bozmaya çalışıyor ve bozuyor. Maalesef gençlerimiz şu anda bize nasıl sorular soruyorlar? Nasıl imanı ve dini ve Kur'an hakikatlerini sorguluyorlar? Arkadaşlar dikkatli olmak lazım. Gençlerimizi şefkatle ve hikmetle bezetmek lazım. Onlara dini, imanı, Kur'an'ı güzel bir şekilde vermek lazım. Ve avamın taklidi olan itikatlarını himaye eden İslami perdeyi ulviyeyi yırtıyor. Ya avamın taklidi olan itikatlarını himaye eden İslami perdeyi ulviyeyi yırtıyor. Yani avam ben Müslümanım diyor, kendini muhafaza ediyordu. Şimdi bakıyorsun ki öyle sorularla geliyorlar ki iman kalesinin temelini sarsacak şekildeki şüphe ve vesveselerle avama saldırıyorlar ve perişan ediyorlar imanını. Öyle bir duruma geliyor ki artık onun o taklidi imanı onu koruyamıyor. Bir mum gibi ona ışık veren, zayıf bir ışık veren o mum hükmündeki imanı küçük bir üfürükle Allah muhafaza sönebiliyor.
Ve hayat-ı imaniyeyi yaşatan anane ile gelen hissiyat-ı mütevariseyi yandırıyor. Her bir Müslüman tek başıyla bu dehşetli yangından kurtulmaya meyusane çabalarken Risale-i Nur Hızır gibi imdada yetişti. Risale-i Nur Hızır gibi imdada yetişti. Kainatı ihata eden son ordusunu, kainatı ihata eden son ordusunu gösterip, burada bir dipnot var. Kainatı dağıtamayan bir kuvvet onu bozamaz. Elhamdülillah. Ve ondan mukavemetsiz maddi manevi imdad getirmek hizmetinde harika bir emirber nefer olarak Ayetü'l-Kübra Risalesini İmam Ali radıyallahu anh keşfen görmüş, ehemmiyetle göstermiş. Temsildeki sair noktaları tatbik ediniz, ta o sırrın bir hülasası görünsün. İşte ehli küfür bütün vasıtalarıyla, bütün fikirleriyle, bütün izimleriyle, bütün cemaatleriyle ve birlikleriyle toplansa, alemi küfrün karşısına dikilse, alemi küfrün elinde de bütün silahlarda bulunduğu bir vaziyette dikilse, alemi iman, alemi İslam, onlar da ellerinde Kur'an ve Kur'an'ın hakikatları olan Risale-i Nur hakikatları ve imani esaslar, İslami esaslar ispatlı ve mukni bir vaziyette bulunsa ellerinde. Bunlar bütün fikirleriyle gelseler ve vesvese vermeye, gaflet vermeye, küfrü bu manda telkin etmeye çalışsalar, Allah'ın izniyle, Allah'ın keremiyle elinde Kur'an silahını bulunduran, Kur'an'ın zırhına girmiş ve Kur'an'ın kalesi içerisine sığınmış olan müminlere bir zarar veremez. Kur'an'ın bu asırdaki veçhesi olan iman ve Kur'an hakikatlarını güzel bir şekilde ispat etmiş olan Risale-i Nur'un meselelerini, hakikatlarını, izahlarını kendisine rehber edilmiş olan birisi inşallah Kur'an'ın zırhına girmiş, Kur'an'ın silahıyla kuşanmış, Kur'an'ın kalesi içerisine sığınmış, alemi küfrün de darbelerinden kendisini muhafaza etmiş bir vaziyete girmiş olacak. Cenab-ı Hak hepimizi bu asrın belasından, vebasından, maddi ve manevi musibetlerinden, sıkıntılarından muhafaza eylesin. Amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.